Merhaba millet. Bugün yine çılgın ve eğlenceli bir deneyle vaktimizi değerlendiriyoruz ve eğleniyoruz. Bugünkü çılgın deneyimiz size çok tanıdık gelebilir ama aslında tanıdık değil. Çünkü içine deterjan da koyacağız ve muhteşem bir şey olacağına inanıyorum. Deterjan. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Şimdi elimizde Fanta, Sprite ve Coca-Cola. Coca-Cola'ya da biraz. Wow, yeşil yeşil de çok uyumlu oldu. Canım çekti şu an doldururken. Yapacağımız şey bu içeceklerin içerisine mentos eklemek. Mentosumu alıyorum. Şimdi fark ne diyeceksiniz? Fark tabii ki de deterjan. Daha önce hiç deterjanla denemedim. Deneyen oldu mu hiç bilmiyorum. O yüzden hemen hop mentosumu açıyorum. Ve ellerime dolduruyorum. Hazır mıyız millet? Çok çılgın oldu. Şunun altında baloncuk var, görüyor musunuz? Oo, 3 tane baloncuk var. Bak. Görünüyor mu? Ve altı da yeşil yeşil. Deterjanla mentos. Bunda da aynı. Aa, baloncuk. Mentoslar aşağıda görünüyor. Şu anda bunların hepsini karıştıracağım. Bunda da yeşil yeşil. Şimdi yapacağımız şey, daha yakından bakın dostlarım. Deterjan ve mentos. Muhteşem bir deneydi.